Murat neredesin? Ne yapıyorsun anneciğim? Aa, oturuyor musun odanda? Ne güzel oturuyorsun anneciğim.
Anne.
Onu bunu boş ver. Kerem abi nerede anneciğim? Balkondan sesler geliyor.
Anne.
Gel gel gel, balkondan sesler geliyor. Bakalım bu sesler nereden geliyor? Kerem abi mi balkonda?
Anne.
Murat, Kerem abi balkonda mı?
Anne. Ay. Anne. Bilmiyorum.
Allah Allah, dur gel bakalım bu balkondan ne sesi geliyor. Bekle beni de, beni bekle. <gasps> Murat o ne?
Ay.
Yürüyen havuz. İnanmıyorum, bu havuz kendi kendine yürüyor. <gasps> Yoksa bu Kerem abi mi?
Evet.
Eyvah, bu havuz havuz kendi kendine yürüyor. <gasps> Murat inanmıyorum. Koş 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 odaya bakalım, Kerem abi odada mı? Koş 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 bakalım. Koş koş koş. Kerem. Kerem burada. Kerem anneciğim biliyor musun? BALKONDA yürüyen havuz var. Kendi kendine havuz yürüyor.
Canca. Ca.
İnanmıyorum, ne yapacağız anneciğim?
Cana
Dur dur dur, gel gel gel, sen de bak. İnanmıyor musun yoksa bana? Havuz kendi kendine yürüyor. Çıkma dışarı Murat. Murat çıkma dışarı.
Kanca.
Bak Kerem. Gördün mü anneciğim? Havuz kendi kendine yürüyor.
Gidip bir tane koyayım mı?
Yok yok yok, gel gel gel. Babam mı acaba? Gel babanı arayalım. Gelin gelin gelin. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Babam değil.
Havuz kendi kendine yürüyor. Çabuk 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 çabuk. Gel gel. Balkonda yürüyen havuz var. Kendi kendine yürüyor arkadaşlar, bakar mısınız?
Anne havuzlar nasıl yiyor? Yoksa babam mı kandırıyor ya bizi?
Bilmiyorum ki anneciğim, bakayım. Bak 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 bak, hala balkonda ya, inanmıyorum. Havuz kendi kendine yürüyor. Gel gel babanı arayalım, gel gel. Yoksa ba babana haber verelim.
Çevir.
Koş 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 baban. Gittikçe yakınlaşıyor mu bu havuz? Eyvah eyvah eyvah. Bakın arkadaşlar, balkonda havuz var, kendi kendine yürüyor.
Baba!
Gel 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 gel. Gel babana haber ver. Koş koş koş. Koş, baban nerede?
Baba!
Nerede baba?
Baba!
Aa, yatak odasındaymış Çınar'la. Ya balkonda yürüyen havuz var, gördün mü?
Nerede?
Balkonda balkonda yürüyen havuz var, görmedin mi?
Sen rüya falan mı görüyorsun?
Ne rüyası, gerçekten gördüm ya, inanmıyor musun?
Ya yürü git şurada.
Aa, bana inanmıyor Kerem.
Aşağı.
Baban inanmıyor bana. Gel bak gösterelim sana ya. Aa, bak havuz var, havuz balkonda kendi kendine yürüyor havuz, boş havuz.
Ya havuz havuz yok, sen rüya gör. Git ne halde görsün, ben gelmiyorum.
Eyvah, baban bize inanmıyor Kerem. Ne işin var senin orada? Murat sen de... Murat havuzun yanına gitmiş, inanmıyorum. Gel, baban zaten bize inanmıyor ya. Ya sen neden bize inanmıyorsun? Balkonda havuz var, kendi kendine yürüyor.
Yok.
Çınar bari sen gel.
Yok.
Eyvah, bunlar bize inanmıyor Kerem. Murat, Kerem yanıma gel Kerem.
Baba!
Anneciğim ya.
Baba yaklaşıyor.
Yaklaşıyor mu? Babam bize inanmıyor ama havuzu gördüğümüze. Dur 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 dur, gel gel gel. Gel gel yaklaş. Ne yapıyorsun?
Şey.
Hayır hayır atma.
Ses mes çıkarmasın sonra. Eyvah. Durdu. Havuz durdu. Havuz durdu Kerem. Hala hareket ediyor anneciğim. Bu neyin nesi annem, hareket ediyor. İçeri gelin, içeri gelin. İkiniz de içeri gelin, içeri gelin. Arkadaşlar balkonda yürüyen havuz var ama cesaret edemiyorum. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Kerem bu havuz kendi kendine yürüyor anneciğim, gördün mü?
Gel, gel, gel.
Ne yapacağız? Bir plan düşünelim. Gel sizin odanızda bir plan düşünelim. Gelin gelin gelin. Hadi Kerem gel gel gel.
Buldum.
Gel. Bu havuzdan nasıl kurtulabiliriz anneciğim? Bu havuz nasıl kendi kendine yürüyor? Ar Anneciğim babandır kandırdı sanıyorum. Baban şaka yapıyor sandım, baban da değil. Baban Çınar'ın yanında. Murat da burada. E sen de bursan. Anneciğim bu havuz nasıl yürüyor? Niye saklanıyorsun?
Bilmiyorum. Geliyor diye saklanıyor.
Gelmez gelmez. Aa Kerem bir şey buldum. Gel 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 gel. Ben, benle sen Murat sen burada kal. Benle sen mecbur gideceğiz anneciğim. Havuzu itelim mi ne yapalım, vuralım.
Hayır ben. Hayır ben.
Bakalım arkasından ne çıkacak.
Hayır ben.
Tamam mı?
Tamam.
Murat sen de mi gelmek istiyorsun? Ama sakin ol.
Gel gel.
Sakin ol tamam mı? Sakin. Bak sakin ol. Yavaşça sessiz de gideceğiz. Havuzun yanına yavaş yavaş yaklaşacağız. Kerem dur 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 dur. Dur sakin.
Bir tane yumruk atayım.
Yumruk mumruk atma anneciğim, sakin ol. Murat balkona sakın çıkma. Sakın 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 bekle. Bekle gel gel gel. Şşş, sessiz. Kerem sessizce yaklaşacağız yanına. Kerem beni bekle beni bekle. Murat beni bekleyin ya. Siz niye söz dinlemiyorsunuz? Yavuz bizi kaçırırsa. Yavaş. Bir, iki, üç deyince vuracağız. Hazır mısın? Dur, dur, dur. Hazır mısın? Cesaretini topladın mı? Bir, iki, üç, vur.
Tung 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 sahur.
Eyvah Kerem. Havuzun arkasında tung tung çıktı.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Gel gel, orada ne işin var, gel.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
İnanmıyorum. Kaç içeri, kaç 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 kaç. Murat çık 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 Murat gel. Murat gel Murat. Gel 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 içeri gel. Evet gel, elimi tut. Tung tung gelmiş, inanmıyorum ya. Elinde sopa var, havuzu demek ki bu dolandırıyormuş, inanmıyorum. Eyvah eyvah, sopasıyla dolanıyor bu tung tung. Havuzun arkasında tung tung dolanıyormuş. Ne istiyor bizden, inanmıyorum arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Kaçmam gerekiyor, ben içeri kaçmam gerekiyor. Sopayla kovalamasın beni bu tung tung ya. Anneciğim gördün mü, havuzun arkasında tung tung varmış. Ne istiyor bizden acaba? Gel gel. Otur şuraya, bir şey söyleyeceğim. Bu tung tung ne istiyor anneciğim? Korkuyorum ya, bu tung tung neye gelmiş?
Kafasına bir tane tutmaz.
Bilmiyorum ki anneciğim, yoksa <gasps> tung tung'dan sonra bir bir patapin gelmesin mi?
Anne.
Anneciğim o balinanın ismi neydi? İki tane ayakkabı giyiyordu.
He?
O şeyin ismi neydi?
Talala.
Tralalala tralala da gelmez değil mi anneciğim? Ben artık bunlardan çok korkuyorum ya.
Okulun okula gelmez.
Eyvah. Ballerino cappuccino gelirse?
Bacı, cı.
Madin Dundun. Bunların hepsi ekip değil mi?
Bacı okula Li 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 la li la cappuccino assassino.
Eyvah. Anneciğim bunların hepsi gelirse biz ne yapacağız?
La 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 la.
Hiçbiri gelmesin anneciğim, tamam mı? Hiçbiri gelmesin anneciğim.
Gelir.
Yok yok gelmesin, istemiyorum gerçekten.
La bu cappuccino assassino.
Havuz, ben de diyorum ki havuz kendi kendine nasıl yiyor?
Ta bu euro. Ta.
Meğersem tung tung arkasına saklanmış arkadaşlar. Ne yapacağız? Hadi odana gidelim. Murat gel Murat. Murat yine balkona gitti. Tung tung orada. Tung tung orada Murat balkonda.
Dövsün dövsün döv.
Tung tung seni döver. Sopayla kafana vurur bak. Bak sakın kapıyı kapat. Kapıyı kapat gel içeri. Çabuk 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 çabuk. Eyvah ne biçim kilitliyorsun anneciğim. Gel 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 gel. Bir daha balkona çıkma. Tung tung kafana vurur. Koş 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 içeri geç. Koş. Ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne, ne balma numarası sakın yapma. Tung tung senin kafana mı vurdu sopayla? Afacan seni, sana ayıkmakla uğraşamam. Tung tung. Topla mı bayıltacaksın? Annem onun kafasının elinde değnek var. Kafana bir geçirirse görürsün yemin ederim. Hadi geçin geç geç geç. Bir daha balkona çıkmak yok. Çabuk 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 Murat gel gel gel. Odaya gidip yatalım. Hadi hadi hadi. Saklı kaç kaç kaç. Yoksa bütün epik gelebilir anneciğim. Koş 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 koş.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Çocuklar ya çok yoruldum ya. Canım tatlı bir şeyler istedi. Ne yesem acaba? Aa, buralarda cipslerim var, çikolatam var, pizzam var, hamburgerim var. Oo, çikolata da var. Ben bunu alayım da gideyim yiyeyim ya. Çok canım tatlı bir şeyler istedi. Bakar mısınız? Enfes görünüyor ya. Çok da yoruldum ya. Çok temizlik yaptım, iş yaptım. Çocuklar da hazır uyuyor. Oh, çok yoruldum. Neyse ben bunu buraya koyayım. Aa, yanına içeceği de mi getirseydim, içseydim ya. Böyle kuru kuru gitmez bence de yani. Ben içeceğimi, kolamı alayım da geleyim ya. Hemen geliyorum. İçeceğimi alayım. Çikolatamla beraber güzel güzel içeyim. Enfes görünüyor, enfes. İkisi nasıl da güzel gider ama ya. Gerçekten harika. Aa, ben buraya çikolata mı koymuştum? Kim aldı ki? Allah Allah. Ama ben çikolatayı buraya koyduğuma eminim. Kimsecikler de yok. Kerem'le Murat da uyuyor. Aa, kafam karıştı. Neyse ben gideyim de bir diğer çikolatalardan bir tane daha alayım da beraber yiyeyim bari. Bir...
Ben annem görmesin, ben Bulmayı gizli gizli ayırıyor.
Gideyim diğer çikolatayı alayım da geleyim ya. Aa, aslında bunu alsam. Ben pizzayı çok seviyorum. Pizzayı da götüreyim de yiyeyim çocuklar. Harika görünüyor değil mi? Çok güzel görünüyorlar bence de ya. Enfes. Hmm. Bunları kolamla birlikte güzel güzel yerim. Ya ben buraya kolamı koymuştum. Aa, kim kolamı aldı ya? İnanmıyorum ya. Allah Allah. Var bu işte bir tuhaflık ama neyse. Ben gideyim de kolamı alayım geleyim bari diğer kolamı da alayım. Ah, kolamı da aldım. Oo, ben bu Cheetos'u da çok seviyorum. Bu ikisili var ya, çok güzel gidecek beraber bu ikili. Oo, enfes enfes içeceğim. Keyfime yok. Oh mis. Hmm. Aa, yine mi? Allah Allah. Benim bu abur cuburlarım nereye gidiyor arkadaşlar? Aa, kimsecikler de yok burada. Kim almış olabilir ki? Aa, bu leğenin bu ortada ne işi var burada? Aa, Levent kıpırdıyor. Kerem, inanmıyorum sana anneciğim ya. İnanmıyorum. Sen abur cuburlarımı gizli gizli almışsın. Leğenin altına saklanmışsın. Baksana bütün abur cuburlarım buradan çıktı. Bak bak bak, daha gözü diğerlerinde. Anneciğim zaten bütün abur cuburlarımı aldın ya sen. Ya sen var ya sen, inanmıyorum sana ya. Hala saklanmaya <laughs> devam ediyor ya. <laughs> Seni gidi yakaladım, seni abur cubur canavarını yakaladım. Saklanıyor bir de ya.